Merhaba arkadaşlar. Enflasyon kötü gidiyor. Kur rakamları yüksekte. İnsanların alım gücü çok düşük. Özellikle çalışmayanlar, özellikle E Y T mağdurları, özellikle maaşıyla geçinemeyen kişiler için hani erken emekli olabilmek için bazı formüller var. Bunları sizler için sıralamak istiyoruz. Daha önce de birçok videomuzda paylaşmıştık. Tekrar paylaşalım arkadaşlar. Çocukların avantajı var. on beş yıl üç bin altı yüz günle emeklilik mümkün. Kadın çalışanlar için çocuklar üzerinden prim kazanma imkanı var. Bu imkan üç çocuğa kadar borçlanma ile iki bin yüz altmış gün, yani altı yıl kazandırıyor arkadaşlar. Böylece yaşı ve yılı dolmuş bir anne üç çocuğu varsa altı yıl erken emeklilik olabiliyor. Erken emekliliğe adım atabiliyor. Askerliği zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Erkekler askerlik süreleri hem yaşı geriye çekerken hem de prim kazanma imkanı tanınıyor. Sigortalı olmadan önce yapılan askerlik için borçlanılması sigorta giriş tarihini borçlanılan gün kadar geriye çekebiliyor. Böylece en az bir yaş erken emeklilik imkanı var. Bir diğer erken emeklilik formülü kısmi emeklilik denilen yöntemle on beş yıl üç bin altı yüz gün dolduranlar daha fazla çalışmadan emekli olabiliyorlar. Burada yaş şartı kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmıştan başlıyor arkadaşlar. Bir diğer formülümüz çalışırken iş yapabilme gücünü en az yüzde altmış kaybedenler sağlık raporu alarak malulen emekli olabiliyorlar. En az bin sekiz yüz gün prim lazım. Bir diğer formülümüz engelli çalışanlar için en az yüzde kırk engellilik ve vergi indirimi aldıktan sonra yaş şartına bakılmadan on beş yıl üç bin altı yüz günden başlayarak siz de emekli olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ağır işlerde çalışanlar, madenciler, gazeteciler, gemi adamları, bu mesleklerde çalışanlar da erken emeklilik fırsatından yararlanabiliyorlar. Bu fırsatlar size en azından cüzi de olsa bir alım gücü, bir para kazanma fırsatı verebilir. Hani diyeceksiniz en düşük emekli maaşı iki bin beş yüz lira. Bu maaşla geçinilmez. Evet arkadaşlar. Hani biz de diyoruz ki bu maaşla en azından faturalarınızı ödeyebilirsiniz. Peki emeklilik için sizin beklentileriniz nedir? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.